Evet, onikişubat Belediye'mizin yaz kursları başladı. Sen de burada gitar dersi alıyorsun. Nasıl gidiyor dersler? Heyecanlı mı? Neler öğrendin?
İyi gidiyor. Yazı yazdık birkaç. Şimdi gitar çalmaya başladık.
Hangi aşamadasın? Notaları öğrendin mi?
Evet.
Peki ses, müzik seni rahatlatıyor mu? Yaz tatilini nasıl geçiriyorsun?
Çok iyi geçiriyorum. Ses müzik beni rahatlatıyor.
Evet. Peki gitarı neden tercih ettin?
Babam da gitarcıydı o yüzden. Belediyenin bu hizmetlerinden faydalanıyorum. Çok teşekkür ederim.
Burada hem notları yazıyoruz hem de gitar çalıyoruz. Hoşuma gidiyor yani gitar dersi.
Peki hangi kurslar var? Hangi kurslara gitmeyi düşündün?
Ben şu anda İngilizceye gidiyorum ve resme, bir de gitar gidiyorum.
Evet. En çok hangisini sevdin kurslardan?
<laughs> Gitara.
Gitarı sevdin.
Evet.
Müziği seviyor musun?
Evet, seviyorum.
Ruhunu mu rahatlatıyor müzik dinlemek?
Evet. Ben hep buradan geçiyordum ve buranın yüzme kursuna gitmek istiyordum. Gidememiştim. Ama bunlar başlayınca ben de her gün buraya yani bazı sıralar gidebiliyorum artık.